Duydum ki damatlar evi
Vay. Vay.
Bir damada daha ihtiyaç var.
Tam da biz de ondan bahsediyorduk zaten.
<laughs> eksik varmış dediler de.
Abi ne haber?
Selamünaleyküm.
Adnan hani bazı şeyleri söylemeye çalışıyor, anlatmaya çalışıyor. Tabii tam açıklayamadığı için de böyle hani bazen bazı kişiler yanlış anlatıyor.
İşine geldi mi? O kadar güzel açıklar ki. İşine gel
Aynen. Sen açıklarsın.
İşine geldi mi? Ya buraya gelmem sebebi yine Adem olarak geldim ya. Aile bireylerinin durumunu şu an söylemek çok yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü Adnan'ın kendi çapında yaptığı çok doğru bir şey. Ama kendi çapında. Bunu net söylüyorum. Bu yapılan hareketin... Ben kendimi babamın yerine koyarak söylüyorum. Yaptığı hareket hiç doğru bir hareket değildi. Ben net. iki iki daha dört gibi net. Çünkü aşk farklı, sevgi farklı bir şey. İstediğin şeyi çok rahat gidip söyleyebilirsin. Zaten babam bu programa izin verdiği için bir onayı vardır. Hani diyor ki biz oğlumuzu hem ekranda görelim. Gerçekten oğlumuzu daha iyi tanıyalım. Bizim tanıdığımız olan gözünün önünde olması o kadar güzel bir şey ki bir anne baba için. Devamlı ekranda görüyorsun, hasretini gideriyorsun. Ama bu oğlan ne yapıyor? Kendi kafasına göre bir harekette bulunuyor.
Ki ailede iki kişi daha abi bu şekilde herhalde hareket etmiş değil mi?
Gülüyor bak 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 gülüyor.
Siz ve büyük abim Adnan öyle söylemişti. Babaya söylemeden e, bir, bir
Ya bizim ya şöyle bir şey var tabii. Biz kararı aldıktan sonra babaya söyledik. Öyle bir durum vardı. Bizde o heyecanımız vardı. Ya diyoruz ki sevginin bütün kapıları açacağını düşünürsün. O an vereceğin kararın çok doğru olduğunu düşünürsün ama gerçek doğru her zaman şudur. Fikrin her zaman doğrudur. Aşk ne olursa olsun her şeyin önündedir. Ama ne olursa olsun bir de doğulusun biliyorsun. Doğulun güzel bir adeti vardır.
Büyüklerin
Bilmez miyiz?
Büyüklerin
izni olmadan olmuyor.
Eyvallah, eyvallah.
o saygısını, o sevgisini kazanmak lazım.
Her zaman, her zaman.
Aynen.
Yoksa hiç kimse yirmi beş yaşında artık kendi çağını geçmiş delikanlı bir çocuk. Hani babamın evlendiği yaş on sekizdi. Yani düşünebiliyor musun? Arada yedi yıl geçmiş gibi zaman. E şimdi bunu yapacağı hareketleri babam asla bir şey demez. Her zaman arkasındadır, destekler ama tek bir şey ister.
Bileyim.
Oğlum, bizim onayımızı almadan nasıl hareket edersin diye. Hani bu kızmasının sebebi ya da kızma ihtimali sebebi bu tamamen kendi düşüncem. Daha arayıp sormadım biliyor musun? Hiç babam hal ve hatır sordum, daha bu konuyu açmadım.
Peki sen bir abi olarak abi <clears throat> doğru görmediğin için şu anda da Adnan'a zaten doğru hareket.
Benim zaten buradaki sebeplerden biri o. İnsanlar yanlış düşünmeye başlıyor. Kararın arkasında var mı kimse, yok mu kimse?
Ama
Ama Adnan da içinde bunun burukluğunu yaşadı yani. Tamam o yüzük e, yani orada o anda heyecanlıydı, taktı falan ama ondan sonra da bizde paylaştı yani.
hayır hayır o yüzük mevzusunu sana açmıştım. Adnan abimle konuştuğun bu konuyu.
Ha ha. Yo, olayı anlatacağım. Eve evde geldi akşamı.
Heh.
İşte klarnet çalmaya çalışıyorum. Böyle bir keyfim yerinde sağ olsun. Kapıdan açtı. Abi dedi yarın dedi evleneceğim dedi. Evlenme teklif edeceğim.
<laughs>
Yani elimde klarnet, müziğe devam ediyorum. Duymamazlıktan geliyorum. Çünkü hani şey gibi geldi, bir heyecanla söylemiş gibi.
Allah Allah.
Abi dedi vallahi dedi yarın dedi evlilik teklif edeceğim.
Ama klarneti bıraktım, çocuk ciddi dedim ya. Dedim ciddi misin dedim. Hani bu geliyorsun ben abi yarın birisine açılacağım. Fikrin nedir diye değil. Hani ben birisine aşkımı paylaşacağım.
Yeni bir sevgili buldum değil tabii.
Ya da birisine yeni bir ilişkiye başlayacağım, bir yorumla alıp değil.
Çok farklı.
Evlilik çok ciddi bir karar.
Aynen.
Ama baktım onun gözünde bir inanç var. İnandığını çok düşünüyor. E şimdi bir abisi olarak ne diyeceğim? Güzel bir hayalin peşinde olan bir kardeşe fırça atar mıyım? Çok kızım. Dedim saçmalama dedim, bu iş çocuk oyuncağı değil, evlilik ya.
Hmm.
Cümle kendi kararını, beş dakika sonra hayatın neler değiştireceğini bildiğin bir karar ya.
Özel bir şey bu.
Ve önünde tecrübeler de var. Sen bu kararı alıyorsun ama bu karar ciddi bir karar. Senin canın sıkıldığında alacağın bir karar değil. Babamgili mevzusunu daha açamadık o an. Sonra tabii ikna etmeye çalıştım. Dedim ki zamana bırak, acele değil. Evlilik gerçekten çok zor bir karar. Hani şunu diyebilir, abi ben ilişkimi daha ciddi bir anlamda boyut kazandıracağım. Bu çok farklı bir şey. Zaten her geçen gün daha da ciddileşiyor. Baktım çok ciddi, o zaman söyleyecek bir şeyim yok dedim.
Yani sen zamanın e, evlilik kararını alabilecek zaman değil mi demek istiyorsun abi Adnan için?
Yan...
Hayır be kardeşim,
Didem ve Didem ve
Diyor,
sadece yani sadece diyor e, bizim diyor biz doğuluyuz diyor yani.
Adnan'ın.
Bizim isteriz ki ailemizin de diyor e, onayı oluşsun. Adnan diyor aileme yani ailemize diyor haber vermeden böyle bir şey yapması diyor olay.
Tamam mı?
Yoksa Adnan'ın kararında bir sıkıntı yok yani.
Hayır. Benim benim şahıs olarak sana sorgum abi.
aynen öyle.
Yani senin Didem'le Adnan arasındaki ilişkinin evliliğe dönüşebilme ihtimali var ya şu an. Yani evlilik yolunda oldukları. Zaman mı çok az sana göre abi? O yüzden fırça attın.
Yo, bence zamanla ziyade çok çok güzel açıkladı aslında Ünal. Yani buradaki bir karar, aldığın kararı bazen üç günde de alabiliyorsun. Duymuşsunuzdur. Adam üçüncü gün evlenme teklif eden insanlar var.
Eder ya, eder eder yani.
Yani ama amaç bir büyüğe danışması lazım. Onların da onayını fikrini alması lazım.
Bizim bizim kültürümüz onu gerektiriyor abi ama yani o bir doğru.
Annelerin, babalarının gelip daha önceden kız tarafıyla tanışıp yani biraz daha sohbet etmesi lazımdı.
Aynen.
Ailenden mi korktun kardeşim?
Yok, ben ondan öncesine söylediklerine bir cevap vereyim.
Tamam.
Daha sonrasında ona da geçerim.
Buraya da geleceğiz ama bu konuya da geleceğiz. Evet.
Aileme soramamamın, ailemi o anda arayamamamın sebebi önce bir yoğunluktu.
Evet.
Didem'in hayallerini gerçekleştirebilmek için oteli aradım, otobüsü ayarladım, orayı ayarladım, buradan izin kopan...
Koşuşturmaca, heyecan.
Heyecan ve koşturmaca
Evet.
Aynen öyle.
üzerine ve zaten bir günüm vardı.
Evet.
Ben diskalifiye olayından bir gün sonra dedim ki yarın yapıyorum bu işi dedim.
Ama bu kısa süreyi sen belirledin abi.
Aa,
Şimdi kendince belirlemişsin bunu yani. Şimdi evlilik teklifini üç gün sonra yapıp da iki gün öncesinden aileni arayabilirdin yani.
Bak.
zaten bir insan kendi belirler. Çünkü ben o anda Didem'in gözlerini ağlamayı gördüm. Kendim zaten bir burukluk yaşadım ve ondan önce hafta başında evlenme kararı aldığımda eğer hiçbir şey, her şey yolunda, rayında gitseydi şunu yapacaktım. Evlenme kararı al, arkadaşlarımla paylaştım. Daha sonrasında ailemle de paylaştıktan sonra Didem'e nasıl bir sürpriz yapacağımı düşünecektim. Fakat Olaylar o kadar hızlı ilerledi ki ben bir anda bir baktım ki Kartepe yolunda ilerliyoruz.
Erteleme ihtiyacı hissetmedin sen.
Ertele, erteleyemedim, söyleyemedim.
Çünkü korktun.
Ama bu da senin
Yaptıktan sonra
Aynen öyle.
elindeydi Adnan.
söylerim dedim. Yaptıktan sonra söyleyince de olaylar zaten gördüğünüz üzere.
Adnan bu da senin elinde, elinde olan bir şey bak. Bunu ertelemek, bunu haftaya atmak, bunu birkaç haftaya e, sonrasına atmak. Ya da abine gidip klarnet çalarken bu teklifi abine söylerken abinin de sana söylemek istediği zaten buydu.
Zaten benim elimde. Evlilik teklifini istersen altı ay sonra yap. Zaten bu benim elimde.
Adnan bir sakin ol, bir babaya konuşalım. Değil mi abi? Bir babaya konuşalım, aileye konuşalım tarzında sen az önce söyledin.
Ya o öyle. Ya onun doğru veya yanlış olduğunu ancak gerçekten çok severseniz anlayabilirsiniz ya.
Bir şey soracağım size.
Ben onu onu Adnan'a şu açıdan diyorum.
Evlilik teklifini, evlilik teklifini ilk ailenizle mi paylaşırsınız, arkadaşlarınızla mı?
O an geldiğinde gözüküyordu ya.
Yani
Evlilik teklifini ilk arkadaşınla paylaşırsın.
arkadaşınla paylaşırsın ya.
Ama arkadaşınla paylaştıktan sonra teklif etmezsin yani. Sonra ailenle paylaşırsın.
Heh, işte onu söyleyeceğim. Ben zaten rayında gitseydi diyorum. Altını çiziyorum. Rayında gitseydi ben ilk önce arkadaşlarımla paylaştım.
Evet.
Daha sonrasında ailemle paylaştıktan sonra bu olaya kalkışacaktım.
Evet.
Fakat rayında gitmedi. Tam bir anda farklı bir yola girince ben bir anda sadece kendi kararım, kendi beynim, kendi zikrim, kendi kalbimle bir anda yapma kararı aldım.
Evet. Tamam. Peki ailenin e, Didem'le alakalı düşünceleri nasıl?
Didem'le alakalı o kadar kötü düşünceleri yok. Yani eğer zaten bu ilişkiyi onaylamasalardı çoktan babam sesini çıkarırdı.
Abi burada abi.
Ki onların bana güveni bu konuda var.
Sence bu sesini çıkartmaması e, bu ilişkiyi onaylıyor anlamına mı geliyor?
E, babamın bugüne kadar e, buraya gelmemesinin sebebi zaten abimle beraber geçen sene burada saçma şeyler yaşamaları.
Ge- geçen ben onu söyleyeyim yavaş yavaş kısa bilgi vereyim.
Az önce işte onu sordum ya abi sana.
Babamgilin onaylayıp onaylamamasını kesinlikle bilmiyordur hatta şu an. Hani ben de bilmiyorum. Nasıl bir cevap vereceklerini dahi tahmin edebiliyorum. Bu Didem için değil. Geçen sene gerçekten çok keyifsiz ortamlar yaşadı.
Peki bu cevaba abi Hakan, e, bu cevaba karşılık Adnan atıyorum babası dedi ki, ailesi dedi ki ya biz Didem'i istemiyoruz. E, Adnan burada aileyi ezer mi yoksa Didem'le evlenir mi?
Şimdi o zaman Adnan verecek karar önemli.
Yok sen şimdi kardeşini tanımıyor musun abi yani şimdi aile boğa olduğunu söylüyoruz.
Ben şimdi kendi... Şöyle bir gerçek var. Mantıken bir erken verecek karar asla anne babayı üzmemek üzere kuruludur. Çünkü anne babanın duası bütün sonraki hayatının iyi gitmesi için çok önemli bir sebeptir. Yani verecek karar anne babanın verdiği karara eşit olması lazım mantıken.
Gönül rızası olacak.
Ama keşke her zaman mantık ön planda olsa. O an kalbi duygusu daha güçlü olursa belki o an annem babamı ya hakkınızı helal edin.
Ya aileni ezebilir öyle.
Ben ezmek demeyeyim de onların da bir şekilde kal- kalbini alır.
E kendi kendi doğrusu üzerinde gidebilir diyorsun.
Kendisi doğru üzerinde gidebilir.
Onları ikna etmek için elimden geleni yaparım kardeşim.
Ya ikna olmadılar abi.
Ama babam babam geli
Geçen seneden de zaten ailen diyorsun ya babam bir yıprandı geçen seneden. Böyle bir biz bir, burada bir problem yaşadık diyorsun ya.
Babam eğer ama benim mutluluğumu istemeseydi zaten bu sene gelmeme de e, sıkıntı çıkarırdı.
Aynen.
ya tam o, tam onu söyleyecektim ya. Yani bu sene de tekrar programa katılmayı, geçen sene sıkıntılarından dolayı baba programa katılacağım.
Ben de onu söyleyecektim.
Ben gerçekten aşkı bulmak istiyorum diyor. Hani yaşım genç, Ama diyor ben hem kendimi tanımak istiyorum, hem yanlışlarımı görmek istiyorum. Hem de gerçekten iyi bir eş adayı olabilir miyim? Yani ben bu programda daha çok kendimi tanımak istiyorum. Yani tekrar babam izin vermesi sebebi o. Yapacağı her hareketin de arkasında olmasının sebebi de bu. Hani Adnan burada vereceği kararlara güvenir. Çünkü der ki ben yetiştirdim evladı veririm. Yanlış yapacağını düşünmem.
Konuşuruz yine abi.
Tamam tamam.
Konuşuruz.
Babam gelin kalbini nasıl ikna edersin bilmiyorum.
Edeceğiz abi, bir şekilde edeceğiz.
Sen çöz.
Bunda evet senin de desteğine ihtiyacım olduğu kadar Didem'in de bu dönemde yanımda olması gerekiyor.
Abi yüzde yüz yanında olması lazım. Bundan sonra Didem'in sergileyeceği tavır çok önemli. Ekran üzerinde yapacağı her tavır çok önemli.
İşte bazen işte buna sinirlenip de bazen bir şeyler söylüyorum ama o yanlış anlıyor.
Ben şu an, yani şu an itibariyle babam ikiniz daha çok dikkat ediyordur.
En azından sen söyle.
Daha çok izliyordur. İkinizin hatasını çok net izliyordur. Ben sana söyleyeyim. Yani yapacağınız her hareket bundan sonra babam vereceği onay için çok önemli hatta.
Bunu ona da ilet.
Şimdi belirteceğim. Allah'a emanet ol.
Evet.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.